Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir sesli videoyla karşınızdayım. Sesli video yapmamın sebebi dün hesabımın, yani Pro sekiz Boy hesabımın çalınması arkadaşlar. Ee, çok üzüldüm. Yani o kadar emek vardı. Yani otuz sekiz level az gelmesin arkadaşlar yani. Ona ne kadar zaman harcamıştım. Bunun sebebim YouTube'da olmam. YouTube'da olarak video paylaşıyordum ve bununla da herkes benim hesabımı tanımış oldu. Ve böylelikle benim hesabım e, M S P'den e-posta olmadığı için kolayca çaldılar arkadaşlar. Şimdi ben az önce M S P'ye girip e, hesabımı güvene aldım arkadaşlar. Ve bu da iyi oldu. Artık e, hiç kim hesabımı çalamayacak. E, ve arkadaşlar artık bu hesabım geri alma şansım yok. E, bunun için e, benim önceki yani çalınmış hesabıma e, engel ve rapor istiyorum. E, eğer ona bir mesaj yazacaksanız tekrar açacağım. Mutlaka e-postalı bir hesapla yazın ya da kullanmadığınız. Ben şu anlık engeli kaldıracağım. Gördüğünüz gibi benim V S'lerim bunlar. Ama bu onun değil. Evet arkadaşlar. Neyse, e, engel rapor istiyorum lütfen. Birleşelim ve bu adamı bağlatalım. Zaten o hesabı geri alamam. Ama kullanmasın yani. Bir mal ve insanın benim e, hesabımı kullanmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı video. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada artık yeni hesabım bu. İstek atabilirsiniz. Neyse, gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.